Evet arkadaşlar hepinize yeni bir günden ve çok üzücü bir videodan merhabalar olsun.
Ha bu daha başlangıç mı?
He başlangıç.
Selamünaleyküm.
Ee, şu an zaten şimdi ekrana yayınlıyorum ne
Mach mal ein Video, Fotos zu Hasan abi
Verrate deinen Tag. 2 Sekunden, 1 Sekunden. Da steigst du da mit deinem Kollegen rein.
Alter, gerade YouTube.
olduğunu görmüşsünüzdür. Başlıktan da anlamışsınızdır zaten. Şu an saat gece 2. Kazadan aynen kazadan kaç saat sonra 2-3 saat sonra yeni aldığım arabayı vurdum.
Tatsız bir olay.
Keşke.
Haşatını ettik valla.
Ona da yine şükür oğlum cana gelmemiş.
Ba- aynen şükret boş ver.
Sana bir şey olmadı.
Valla buna da şükür.
O öndeki arkadaşına bir şey olmadı. En azından o hasarlarla yırttın.
Aynen.
Aynen öyle.
Bakın anlatayım nasıl oldu.
Oğlum Rabbim.
Ee, o gün hatta zaten annemlerin yanındaydım. Annemler misafirde 7.30'da işten geldim.
He. Keşke şu bakma şu araca.
Aslında evde evde kalacaktım. Canım sıkıldı kimse yoktu evde. Dedim dışarı gideyim ben de biraz arkadaşlarla. Sonra <laughs> sonra gittik işte Salzburg'da gitmeden önce bir de arabayı yıkamışım akşam saat 9.30'da.
Beza kazaya hazırladı.
Masanın ayakları niye böyle lan?
Vallahi herhalde ne güzel de parlamıştı. Tekeri falan parlatmıştım.
Akif.
Yine parlatmışsın.
Fazla detaya gerek yok ya. Bir hata ol- olur.
Aynen.
İşte bir anlık dalgınlıkla.
Bir hata oldu. Aynen bir anlık dalgınlık.
Aynen.
İnsanlık hali yapacak bir şey yok.
Çünkü
Mesela.
Cana geleceğine mala gelsin.
öndeki de e, bilmeden birden ani fren yapınca Kadir de ona tosladı.
Vallahi. He. Bak mesela nasıl biliyor musunuz?
İki araba dururken
Gidiyorduk.
E, ama yok işte.
kadın arkadan tosluyor.
Bak lambadayız.
Aynen.
Ee, gidiyorum arkadan bir aynaya bakayım dedim. Aynaya baktım bir milisekunda o aynen.
Dalgınlık dalgınlık.
Akif.
Bir aynaya baktım bir önüme baktım araba duruyor önümde. Ben de o an tüm frene tosladım.
Sen neyi düşünüyordun bu ayakları çıkarken onu anlamadım.
Toslarken de biraz sola kırptım arkadaşlar. Sola kırptım gene zaten görüyorsunuz o sol yanı bayağı gidik.
İnşallah fazla hasar yoktur.
Boş ver cana geleceğine mala gelsin.
Aynen.
Makine düzelir.
Ben ben yani 3 tane BMW'ye zarar geldi arkadaşlar.
Yapılır.
Benimki arkadaşımki sonra bir arkadaşım.
Yo yapılır. Ben arabayı gördüm ekspe- ekspertiz.
İçiyor mu? Öbür ikisininki bu yurt
Yok içmiyor.
Hey göz ekspertizi
dışında onu da anlat Kadir o sigortanın şeyi değil mi
Ne?
olarak o arabada motorunda bir şey yok.
sigorta? Hani yurt dışında sen sigortanı
Yo, o dışarıda o
Yurt dışı mı?
he yani Türkiye'de kendi içinde.
motorda o arabayı sürerek kaldırdılar şeye.
Ha he.
Sürdüler.
Tamam işte motor ama ön biraz şeyde sıkıntılı.
Şey mesela burada da aylık sigorta ödüyoruz arkadaşlar. O benim kendi zararımı karşılamıyor ama başka birisine vurarsam onların zararını karşılıyor.
Motorda sıkıntı olsa gitmezdi.
En azından oradan oradan şey yırtıyoruz.
Hepsi aynen.
O o hep böyle kalan bir şey zaten.
Aynen.
O değişmiyor.
O acaba Türkiye'de de öyle mi ki sigortalarda bilmiyorum aslında.
Türkiye'deki olay bilmiyorum.
Onu bilmiyorum ben de.
Türkiye'de öyle he, öyle. Hatta şey bile veriyorlar sana Schmerzgeld.
<laughs> Yani öyle yok mu sigortada biri sana vursa arkada ödemiyor mu ki acaba?
O o olması lazım. Yoksa Türkiye'de daha çok kaza oluyor.
O bence öyledir. Ya.
He, Yani illa ki sigorta var.
Bence sigorta falan öder.
Var canım dünyanın dünyanın her
Yani sigorta yaparsan var değil mi?
Hı hı.
yerinde sigorta var. Türkiye'de de var.
Ama yaparlarsa
Ama araban arabana göre.
Ya şimdi bizim şu, şu an yaşadığımız ülkede arkadan vuran kişi hep şu su-
he, arabana göre.
Yo
Aynen.
suçludur.
arabana göre Türkiye'de.
Arkadan kim vuruyorsa suçlu.
Aynen.
Kalkıp da Şahin'e adam sigorta yapar ama kalkıp da onu ödemez.
Sigortanın iyi güzel bir yanda karşıdaki arabayı sen ödemiyorsun.
Ama böyle BMW lüks lüks kesim bini- insanlar biniyor ya Türkiye'de lüks arabalara. O vurduğu zaman kaza yaptığı zaman aynı buradaki gibi karşılıyor.
Ha, benim arabam 2012 model olduğu için full kask olmuyordu.
Aa,
Tel kaskı da olmuyordu.
O kadar yaşlı bir araba da değil yani.
İşte 10 seneyi geçince olmuyor.
he, 10 yaş.
Ne
Vallahi
Çünkü on, tam da 10,
alaka?
şöyle
10 yaşındaydım.
Sonuçta parasını ödüyor biz o şeyin.
Aynen de.
şöyle bakınca valla delikanlı duruyor lan bu araba.
Çok saçma sapan şey.
İşte e, o olsaydı tüm benim arabanın masrafına karşılardı.
Değil mi?
Sonra işte polis falan aradı. Polis dedi polise gerek yok.
Ama sana bir şey diyeyim mi? Senden çıkacağı varmış. Ondan oldu.
Aynen çok pis nazara geldi.
Göze geldi valla göze geldi.
Hiç boş ver. Keyfine
Kurban
Bence de göze
bak.
kesici valla kurban keseceğim.
geldi.
Zaten kesecektik konuştuyduk daha bak
Yapacak bir şey yok. Et daha diyor gelin.
He,
kesmeden oldu.
Aynen ama 6 aylık kuzu olsun fazla büyük olmasın.
kesmeden oldu.
He.
Ama neyse buna da valla çok şükür.
Ya gerçekten.
Yani şükür yine motivasyonumuzu yüksek tutuyoruz.
Çok yağlı kokuyor biliyor musun büyüyünce?
Aynen.
Rabbim çızık pızık
Aynen.
Araba düzelir.
7-8 tane
bizde yok.
Araba düzelir.
Aynen.
Sorun yok.
Arabada sorun yok.
He düzelir bir şey olmaz.
Mot arabaya örtesiye sürerek çıkarmışlar zaten şeyden.
Araba. He.
He.
He çünkü motor falan çalışıyordu.
Tamam demek gidiyor araba.
Ee, işte çekici geldi.
Gidiyorsa sıkıntı olmaz. Ben aynı.
Tamirciye bıraktık direkt arabayı Salzburg'da.
Hmm, servis.
Tamirci de yarın cumartesi bilmiyorum açık mı ya da pazartesi büyük açık da yarın
Pazartesi.
Valla ben şoförüm ben yok şöyle güzel araba sürüyorum diyenler var ya.
bilmiyorum.
Hiç kusura bakmasın.
O kaza hiç şoför
Vallahi gelin geliyor.
Diğerler en çok kaza yapan da onlar biliyor musun?
möföre bakmıyor.
Ne?
He.
Hiçbir zaman var gerçekten ben kimsenin şoförlüğüne güvenmiyorum.
O bir anlık dalgınlık istersen
Kendimki olsun.
Valla
Kim olursa olsun
usta ol.
şoförlükte üstüme tanımam.
isterse 30 yıllık.
Kim ne derse desin.
Ama mesela şu anki Cenab-ı kendini övdü.
Ben üstüme tanımam şoförlükte.
He, övdü. Can niye övdün kendini?
Ama hiç kaza yapmadı
Sen
O bak
işte.
çok
Yo ben övme, övme
ama öyle bak.
Bir de
dikkatlisin ama arkadan biri
değilim.
Ama
gelirse
araba bir aylık
bak hele.
arasaymış.
bile değildi arkadaşlar.
Arkadan gelip vurursa o suçludur. Ben yapacak bir şey yok.
İşte yani onu diyorum.
Hiç kimse iyi bir şoför değil.
Daha kaç hafta olmuştu araba?
İşte kaç hafta oldu? Üçüncü haftam olacaktı.
Ha, tüh.
Bir ay olmadı.
Demek olacağı var.
Allah'a bin şükür bir kere bile kaza yapmadım.
Aynen vallahi çok. Kaza çok
Ya gene yarın da
Unfallfrei.
kötü bir şey. Hem mani
sen
Allah'a bin şükür diyorum.
maddi.
Unfallfrei.
He, işte ama olmuyor. Ne kadar dikkat etsen illa
Tamirci varsa
Bak
bir yerden
yanma.
Vallahi
hele onu bak.
gelir.
ama o gün ne oldu biliyor musun?
Allah'tan gelen bir şey.
Aynen.
Bir tane boynuzlu geyik var ya, hırşlar var, hirş mi onlar, hirş mi?
Gir.
Geyik işte.
Çuf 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 peş peşe kurşun gibi geliyorlar. Araba nasıl frene koydum? Yemin ederim arabanın acayip frenleri var. Çık dedi, o, bırakıverdi beni orada.
Arabasını övüyor he.
Hmm.
Yo yemin ederim araba kilitlendi kaldı yolda basınca frene.
Freni işte.
Ee, bende de olmuş ya senin eski Audi'de.
Hiç kımıldamıyor bile.
E, sende
On
Önüme geyik atladı frene bir tosladım ama zaten 60'tan gidiyordum yüzlük yolda.
fark etmiyor. Audi'lerin fren sistemi çok
İçime doğdu o gün zaten.
İyi durdun değil mi
güzel.
He.
birdenbire?
Yüzlük yolda sen 60 gidiyordun.
Çok güzel.
Yalan
Valla.
Gerçek fren sistemleri
inanmam.
Yo ben burada hep
çok güzel.
İnanmam.
hep hep 50'li.
Vurduğum dakika duruyor böyle. Akif ben de Audi A4'te de öyle olduydu.
Ya. Çünkü bizim burada acayip geyik çıkıyor
Geyik çıktı önüme. Frene bir vurdum.
Ben o kadar geldim gittim bir kere bile G'ye
arkadaşlar.
Frenleri iyi tutuyor.
rastlamadım.
Valla bana o kadar çok geliyor ki.
Hep Beyhan da hep rastlıyor. Hep beni bırakınca diyor ki karşıma geyik çıktı.
Çok çok.
Her zaman korkuyor o yüzden.
Şey,
Acayip o 30 santimesi
Çünkü çıkıyor valla çok.
Cilan, Cilan. Cilan çok fena. Ceylan çok hızlı gidiyor böyle.
He, onlar çok çıkıyor.
Geyik de arabayı var
Ama o erkek
Ama öyle deme o arabayı bir vursun var ya
acayip haşat ediyor biliyor musun?
o
paramparça ediyor.
He, tüm yani kazadan daha beter ediyor
o ş-
Ee?
arabayı.
Valla.
erkek geyikler var ya çok sıkıntı. Acayip hızlı kaçıyorlar. Çuf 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 böyle kurşun gibi gidiyor önünde.
Ya bir geyik hemen hemen bir 100 kilo geliyor.
Ne?
O var ya çarptı mı
Öyle.
Bu arada o
arabayı
Düşün o
araba iki vurduğum
mahvediyor.
geyikte 100 kilo Vuruyor.
araba Arkadaşlar benim
Ya.
İşte Teilkasko onda ödüyor.
arkadaşım da onlarda. O yüzden e, polise falan gerek yoktu.
Akif.
Üç araba bir- bunun biri önde, bunun öndeki arkadaşı, onun öndeki o arkadaşının kız arkadaşı.
Teil kasko.
Ee, öyle bir durum var.
Bir de ben bir de ben olsam tam olurdu.
Ne diyor zincirleme kaza.
Ee, üç, üçü de, üçümüz de BMW'ydik.
Acayip lan.
Üç Türk, üç BMW.
E, zincir. Ona zincirleme kaza mı diyorlar Kadir
Kaza.
Ha kız da mı
He.
peş peşe vurdu.
Türk?
Ha?
He.
He.
Ha, o da mı Türk? Hı.
Kız, kızdan mı vuruldu?
O onu arabaya da vurdu.
O kız en öndeki o- ona da vurmuş
İşte.
Ha o da ona
işte.
He.
kaydı vurdu. Vay be.
Ama o, o iyi vurmuş lan ama tampon o hep buralar oynamış.
Ama Vol, Volvo'ya demek
He.
Arka
Volvo'ya binsen de o kadar
Arkadaşın
tampon var ya en öndekinin
yapmazdı.
arabası mı?
arka tampon hep böyle düşmüş.
Arkadaşın arabası ben X4'e vurdum.
Nasıl vurduysa.
X4'te hiçbir şey yok. Tek birkaç arkada o birkaç çizik.
X4 kaça vurdu?
X4'te bir beşli kombiye mi ne vurmuştu? Beşlik değil mi o Aynen o da beşliğe vurdu.
Evet, F benim. F10.
Ha.
F10. Oo, güzel araba.
He.
Ya benim tahminime göre Kadir'in fesişle o iki arabayı döküyor.
İşte öyleydi. Ben de bir baktım eniştem beni arıyordu işte şey konum yolla Viyana'dan.
Ben de he garibim bana sürpriz
Dedim.
He yazık Akif'i biraz da anlattı.
yapacakmış.
Sürpriz yapacak Rümeysa'ya.
La ben he ben, de, ben aslında gelmeyecektim.
He la.
Dedim o zaman
Hacı sen ne yaptın
Aynen bir söyleyeyim.
dedim Zeyn, şey,
oraya?
He.
trende ben olmaz diye.
Şşt, bu dedim herhalde ma ışınlandı dedim Salzburg'a bir anda.
Ama sana bir şey diyeyim, 9.30'da çıktım 11.30'da geldim buraya geldim.
Akif sen de delisin. Niye öyle hızlı
Aa,
Acı hızlı
sürüyor?
sıkıntı ama
sürmüş.
2 saatte geldim işte.
arabası güzel adam 300 PS arabaya bindi.
Niye bu saatte geldin?
2 saat ama 150 ile geldim sadece fazla sürmedim.
BMW M 300.
Sen araban kaç PS'ti?
Ha?
Kaç?
150.
300 PS 285 PS.
290 mıydı?
150.
Sen de hız yapmışsın ama var ya.
Ee işte yapacak bir şey yok.
285 PS var senin araban.
86.
E tam 86.
Kaza geldi mi geliyor.
Akif'in geldiğine bile sevinemedik.
Benimki de Akif benimki de
He
Vallahi ya.
258 260'tı.
Akif de göster dedim kız bu Salzburg'da.
25 PS fazla senin.
Arabayı vuruyorum ya
Şaşırdım.
Na sen benim
arkadaş öyle bir kötü bir his ki.
25 PS.
Arabada diyorum aha böyleyim ne yapacağım
araba çok rahat.
258.
ben şimdi.
Seninki ne kadar rahat?
Bir de duman çıkıyor.
Valla şu an Can'la
Vallahi bilmiyorum ben.
Sunağı fişen yanında mı?
Akif'in
Benimki e, e,
Suna fişen nerede?
sesinden hiç Kadir ne dediğini anlamıyorsun.
Ee, ama çok
Kadir
kopya burada.
kötü bir his ya.
biraz bağır.
Sakız getirsene bana.
Sohbetinizi biraz erteleyin siz.
Tamam getiririm sana. Benimki 8R.
Can biraz yavaş konuş. Aşkım sen sanıyorsun ki milleti dövüyorsun. Yavaş konuş.
Can abi beni dövecek gibi konuşuyor böyle ya.
He vallahi çok bağırıyorsunuz çocuk anlatacak.
Sakallar da gezmiş acayip. Can abi bir daha yapma öyle bir şey.
Yo.
Allah'ını seversen yapma.
E Kadir kafanı tuttuydun ne orada kaldı.
İşte öyle indim ben ne yapacağım şimdi ne yapacağım şimdi.
Sen Can abiye mi özendin, Can abi sana mı özendi bu saç
He, beni
Bir de
stili?
aramış
arka şu mavi şeyler
O bana özendi.
anne araba gitti.
takmıştım ya son videoda gösterdim.
He lan onlara param olmuş.
Onlar da hep paramparçık olmuş. BMW'nin logosu yok kaybolmuş.
Alır anan sana vlog alır.
Yazık.
Ha ben de sandım araba alırsın diyecek.
O kadar o kadar para mı var kurban oldum olsa da alsa.
Para mı, para mı kaldı Kadir?
Yo yo bari hiç arabayı hiç kafanızı takmayın.
Arabayı, para hep
He vallahi
Bak gerçekten bak.
arabaya yatırdık.
Ölümlü dünya. Ez
He he.
Sevin ki cana, şey mala gelmiş.
Tabii
Aynen vallahi.
Gerçekten.
öyle. Bak lan gülüyoruz, eğleniyoruz çok şükür değil mi?
Bir daha dört kişiydik arkadaşlar arabada. Çok şükür vallahi bir şey olmadı.
Heh bir de o var. Yani
Hiçbirimize bir şey olmadı. Üç araba kaza yaptık. Hiç kimseye bir şey olmadı çok şükür.
İşte verilmiş sadakanız var.
Olsun yani onu.
Aynen.
Onu
Bir kurban
Kadir'in
şükredeceksiniz.
Hemen
kesmek lazım.
Kadir
Kurban kes oğlum.
bir hayır yapmanız lazım.
Kurban kesin.
Bir kurban acil.
para parayı vererek bana hayır yapabilirsin.
Valla ver de gidip şu kasaptan bir kuzu sipariş edeyim de kessin.
Öyle olmuyor. Kendin
Kurbanı sen
Yo ben
yemeyeceksin.
yiyemeyeceksin.
Kessin kessin bize.
ihtiyacı olan bir aileye göndereceğim.
Tamam işte kessin birine versin.
Yo yo ne yap biliyor musun? Sen SMA'la iki tane SMA bul.
Sen ver yarın 150 euro ver bana ben gideyim kesin getireyim.
20'şer euro euro.
Yo ben kurban kestireceğim.
Yedi komşuya dağıtacağım.
Yedi tane komşu yok ki burada.
Ne yap böyle böyle mesela daha çok ihtiyacı olanlar oluyor.
Bence çok benim bir tanıdık aile var e, şeyde kalıyor.
Onun dışında da ne yapabiliriz biliyor musun?
Hı.
Vallahi yetimler.
Hep beraber toplanıp 700 oraya, 700-800 oraya Afrika'da
Bu da başladı.
Yo, benim gerçek
işte
Akif.
İnek mi versin?
tanıdığım
Akif.
Ha kuyu açak.
Diyarbakır'da.
kuyu açabiliriz bak ha.
Hacı.
Vallahi kuyu kaça?
700-800 euro.
Ne açacağım?
Aa Akif
Kuyu.
O ne?
televizyonlu, televizyonlu saati mi var la?
A, a, su Afrika'dakiler temiz su.
Aynen.
Akif.
Aa he ona yap.
Televizyonlu saati mi var?
Anne, he, onu ailecek yapıyorum tek kişi.
İşte ailecek yapalım
Saat mi? Ey.
He,
diyorum işte. Her
Orada bir
he ben de
birimiz katalım.
de isim yazarız.
Televizyonlu saati mi var?
Simiş var, Sara var,
He bu televizyon.
He, herkes verse.
Can var. Herkes verir.
Vay vallahi televizyonlu telefon saat değil mi?
Bakın bir arkadaşlar.
Bundan konuşabiliyorsun ha.
Yo.
Biliyorum lan sen ben
Ne Akif
Smartwatch
cahil
telefon mu?
şey Apple'in saatleri var ya
miyim ben biliyorum tam konuşabiliyorum.
Ne
akıllı saat.
Sevmiyorum acayip gıcık duruyor.
soruyorsun o zaman biliyorum.
Ben bunu hep alacaktım da Narin izin vermiyordu.
He. Vallahi bir şoför almışım arkadaşlar.
Her, her şeye anne izin vermiyor diyor anne.
Vallahi ver ben ilk çıktığında
Narin yine neye izin vermez?
Bundan, sen bundan alacaktın bu adama niye izin vermedin?
ben bundan ilk çıktığından almayacak mıydım?
Hiç bile sormadım.
Acayip film
Acaba yalan atıyorsun can niye kandırıyorsun milleti?
Gıdığı da ortaya çıkmış.
Ben de sakallarımı kesmeyi düşünüyorum ana ya.
Ya siz onu bunu boş verin. Sen kaç yaşındasın?
Kadir onu boş ver şimdi bana bir şey soracağım size.
Sen kaç yaşındasın?
İlk önce saçı kim kesti?
Bak susun ha.
Ne?
Önce saç kim kesti?
Bu, ke bu kesti. Ama ben bu stili yıllardır yapıyorum.
Sen ya yo, hayır kusura bakma aynısını yapmışsın.
Nasıl ya?
Kim?
Sen Kadir'i
Ha ben mi? Benim mi?
Vallahi oradaki berber aynısını ya.
kıskandın mı ne yapıyorsun? Kadir'i kıskandın mı doğru söyle.
Berber aynısını yaptı berber. Ben ne kıskanacağım lan bunu?
Seni kıskandım ben sana.
Yo berber ben saçımı mahvetti ya.
Niye biliyorsun Akif ikisinin berberi aynı.
Şuna bakar mısın?
Aynı berberiz.
Herkes aynı kesiyor.
Kadir'in arka, arka şekline bak abi.
Sen o...
Bakayım dümdüz yapmış. Yok ki.
Geri göster.
Kafaya bakar hama gibi.
Kafası yamuk.
Çekiç. Ama ben oradan ameliyat olmuşum biliyor musun?
Çekiç gibi lan. Niye lan?
A- Azad'ı götürürüz.
Lazer lazer vurdular.
Azad'ı da böyle kesiyor berber.
Et çıkmıştı.
Herhalde hep bu modeli biliyor kanka.
Yo
Akif sen kaç
Ne?
yo ben
yaşındasın?
Hadi böyle yapma lan.
o adam kafası dağınıktı.
Ey sen kaç yaşındasın?
İnstasını falan ne hacklemişler.
25.
Sen kaç yaşındasın?
19.
Ben kaç yaşındayım?
Hacklemişler mi?
40 yaşındayım ben.
Ne biliyor musun? İki gün sonra doğum günüm haberiniz olsun.
Siz benim yaşıma gelin.
Ne zaman?
İki gün sonra pazar
Bak.
Ne yapacaksın ki doğum günü?
günü.
İyi ki doğdun oğlum varsın.
Can sağlığı Hakan işte can sağlığı.
Allah razı olsun.
He.
Siz benim yaşıma gelin, benim gibi görünün. Ben size var ya 100 milyon TL vereceğim.
100 TL.
100 milyon TL mi?
Yine kendini övmeye başladı ya.
100 milyon TL ne kaç euro yapıyor?
Benim gibi görünün 40 yaşına gelin. Bakacağız işte.
E hadi görünürse tam deli misin?
Allah ömür verirse göreceğiz.
Bir de o kadar milletin önünde diyorsun 100 milyon TL verin.
Onu demiyorum.
Aynen.
Vallahi nazar değer.
Şimdi
Ben 40 yaşına gelmişim.
Sonra gittikçe çirkinleşiyor böyle dedi.
Akif gaza gelir fitness'e başlar.
Ben 40 yaşına girmişim.
Vallahi.
Benim yaşımdaki adamlar şimdi dede gibi duruyor arkadan bakınca.
Bir de
He olur.
Ulan daha o gün gördüm benim arkadaşım şeyde bu emlakçı memlakçı var.
Can'la Akif'in sohbetini çok seviyorlar.
Kim?
Her videoda diyorlar onlar ikisi beraber video çeksin.
Ay üşüdüm sanki.
Bir baksana Hakim de kanal açmış.
Onun vardır ki var ki zaten.
Evet.
Ya ben şu an var ya ben inşaatta var ya inşaattan kafamı alamıyorum.
Twitch'te yapıyordu. Vallahi ben Viyana'daydım ya arkadaşlar.
Ya ama öyle değil çalışmıyorum la.
Eniştem akşam 7'de falan eve geliyor, bir
Organize işler
Biliyorum biliyorum.
saat de evde yazıyor.
yapıyorum.
Akşam 8.
Ben de öyle. Müst Petroyalık'ta da öyle hep hesap.
Değil mi yazık öyle kolay mı?
Acayip acayip.
Sorumluluk almış.
Benimki hep hesap.
He.
Stückzahl şu bu hep hesap. Benim işte hesap.
Orayı arıyorum, burayı arıyorum, onu sipariş veriyorum, bunu sipariş veriyorum.
Vallahi zor iş.
Ha bugün sen ha?
Zor değil mi? En iyisi firmada normal çalışın çıkacak.
Narin?
Yo yo iyi böyle.
Şş, Narin bugün sen ben seni aradığımda. Narin seni aradım bugün.
Söyle.
Seni aradım Fuabayta beni aradı.
Ne aradın? Ee, telefonun titi çalıyordu.
O bir ona cevap veriyor bir ona cevap veriyor. Dedim kapat sen. Öyle kafam ağrıyor anlam benim de kafam ağrıyor.
Ben ikinci plan oldu. Şef arayınca.
Çünkü bu diyor işte Löze 1'in şu eksik, Löze 2'nin Stückzahl'a işte pozisyon yanlış falan filan bir sürü şeyler.
Hani ben nasıl işe gireceğim ya?
Sen yine krak yaparsın bence.
Anladın mı? Akif'in arabayla git la.
Yarın çalışıyor musun?
Na yarın değil.
He benim arabayla gidebilirsin.
Na çalışmıyorum ki.
BMW'yle gidersin.
Yok Montag auch frei.
Nasıl?
Lan ÖMTS'yi ara,
Pazartesi de boşum.
Ha
Krank yap ya boş ver.
araba iste ÖMTS'de.
İşte ÖMTC'yi arayacağım, kulüp mobili isteyeceğim. Çünkü Polo'da yaptığımda hiç boş yoktu.
Krank yap boş ver. Oğlum sen bak kalbin incindi krank yap. Hastasın sen.
Ama bak şu hataya düşme.
Aynen.
Üzü,
Psikolojim bozuk.
Derse ki iş yerin nerede derse yakın deme.
aynen psikolojin bozuk.
Araba lazım de bana.
20 dakika sürüyor de.
Ne lazım zaten.
Arabayla gitmem lazım.
Yok da zaten trene sıkıntı ki iş yerleri yazık mecbur arabalar.
Gidemiyorum yoksa işe de. O zaman yok öyle derse veriyor ama
Ich brauch dringend ein Auto, ich komme nicht zur
Öyle diyor
derse ki
Arbeit.
ama onlar bir şey yapamıyor. Araba
ya
İşte araba boş değilse ne yapsınlar yazık şirket can
ellerinde yoksa veremiyorlar.
Aki Kadir onların
Çünkü
nereden getirsin?
15-20 tane yedek
kazadan iki gün sonra alman lazım. Eğer o iki gün içinde yoksa araba vermiyorlar.
Yok işte yarın hemen ara sabah.
Polo'da da öyleydi. Arayayım zaten.
iş yerim uzaktı o zaman veriyor.
Tüm standpunktlara. Braunau, Mattighofen, Salzburg.
Yo, Can abi sana bıraksın ondan işe gitsin.
Uyumuyor ki
Keşke
O
saatlerde.
bahaneler uymuyor.
gececi.
Ben sabahçı olduğumda 4'ü 20 geçe gidiyorum.
Ha.
Bu tabi 5'te 6'da gidiyor.
Ee.
Olsun 4.20 geçe git. Orada bekle sigara içersin.
E o zaman gel vallahi götür fark etmez.
Kadir sigara içmiyor.
Yo biz sigara içmiyoruz.
Sen şipanın önünde bırak orada beklersin.
Ya sigara derken yani. Red Bull içersin. Can, Can abi sana bir Red Bull ısmarlar.
Açılana kadar oturur sigara içersin.
Oo, sabah sonunda donarım. <laughs> Şef gelmiş donmuş.
Baba Kadir sen de hiçbir şeye gelmiyor. Ya yürümeyeceksin o zaman.
Ya da sen Can abi bırakacaksın geri geleceksin.
Aa o da o da zor değil mi?
Ki
Niye o olur?
Ne yok.
Ama iş çıkışında da beni gelip alacaksın.
Aynen.
Diyor orada kalır hiç gelemez.
Bence sen bir saat erken git orada otur dışarıda değil mi?
Yani.
Bakalım ya.
Şey yap sen e,
Hub verseler.
Nerede?
yanında şey götür.
Yürüyerek gidemiyor mu?
İnşallah o boş olur.
Yürüyerek 20 dakika iş ya.
Kadir.
20 dakika mı? İyi yine iyiymiş.
Yan, yanında UFO götür UFO.
Uygun ne?
Ben de buraya serviste geldim kaynanam yemek yaptı diye de hiçbir şey yok.
Biz ne bilek sen geldin.
Biz nereden sen geleceksin?
Yok kıymalı yumurta yedik ya.
Akif biz misafirlikteydik.
Ona şükür ederim.
Karıcığın sana hemencik hazırladı ya.
Aynen çok şükür.
Evet, karım sana ne
Saat
Yo şaka
güzel yemek
kaç oldu? Saat 2
şaka yapıyorum lan.
hazırladı, çay
oldu mu?
Kanka.
Valla gel bak. Sabah çorba içtim saat 9'da. Sonra ne yaptım?
Ne yaptın?
Sen çalıştın mı günden işte?
Sonra ne yedim lan ben harbi? He lan bürodaydım.
Aa, oho, keyif yerleri yerinde. Büro.
Onu boş ver de büroya girdim.
Ne yaptın?
Adamlar resmen bir oda ayarlamışlar kendine. Büro yani.
He.
Ne kadar Libro'da eşya var Libro'da hep buraya tıkmışlar.
Kırtasiye.
Kaleminden başla, silgisi, alles.
Ee.
Bir ton şey aldım buradan.
Şimdi anladın mı?
Ne yaptın? Yazmak için evde de kullanmak.
He, ba bana lazım ya
Tüm gün mü
Şimdi
yazıyorum.
bürodaydın?
anladın mı? Forbayt'ta şef sana kızdığı zaman onlara hak verdin değil mi şimdi? Önceleri ilk çalıştığın zamanlar.
Araba, kapının önünde
Niye?
Ben şimdi hak veriyorum.
arabam yok herkes köpeksiz ya.
Şimdi ben şimdi Forbayt'a bana önce kızıyordu.
Ama acayip düzen kurdum.
Yo yo şimdi bak. Önce şef bana kızıyordu. Diyordu ki bunu böyle yap yanlış.
Her gün yazık akşam 8'de
Bunlar yine işler karıştı.
Ben diyordum ki acayip her şeyde problemli bir adam.
hayata başlıyor.
Yine konumuz değişti Can.
Bir, bir şey diyeceğim Can abi ne anlatmaya çalışıyor ben anlayamadım ki.
Ben şimdi işim... Sen şimdi
Bu
Vorarbeiter oldun ya.
şef değil misin? Polye.
Yo ben şef değilim.
Polye şef demek.
Yo işçiyim ben.
Yönetici gibi bir şey var.
Her neyse he.
Önce ilk çırak gelsen.
Tamam.
Sana kızıyorlardı sen onlara tepki veriyordun kendi kendine diyordun her şeye karışıyorlar.
Yani.
Ama şimdi anladın mı adamların kafası ne kadar ağrıyormuş.
Şimdi sen de millete kızıyorsun ha ha.
Yani. Ama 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 biz de yukarıdan yiyoruz ama.
Anladın mı? Artık sorumlu. Tamam da aynı şey işte aynı şey.
Yukarıdaki kafamıza vuruyor biz de aşağıdakilerine vuruyoruz.
Ona da yukarıdaki veriyordu zaten kızıyordu.
Yani hareket bu.
Ona da yukarı şimdi benim pozisyon da öyle. Bana şimdi bana bana bak sorumluluk verdiler.
Ya ben ben vallahi Allah yukarıda ben hiç kimseyi sonra sokmuyorum.
Hook diş diye bir şeyler var böyle. Onun rime kayışları kopmuş.
Sabah iki şift görmüş onu, ay iki şifte es geçmiş. Kayış yok orada.
He.
Gittim baktım dün burada bir tane rime kayış yok. Dün ne zamandan beri yok? Ne bileyim dedim ne zamandan beri. Demek dedim bir haftadır yok. Üç şift değişti dedim.
Ya.
Ondan sonra kameraya bakmışlar. O kamera var o şeyde. Huk dişlere bakan kamera var.
Oy.
Felgenleri çekiyor, fotoğraf çekiyor.
Hı.
Bir haftadır şey yokmuş orada rime.
Ya.
Bir haftadır kayışsız çalışıyor. Ben gördüm.
Ama işte şimdi sen o adamlar başını bırakırsan işi sağla gitmez.
Aa, norm başta.
Senin
Bizde ben
Dikkatini
senin önemli.
bırakmamışım.
söylemek istiyor, sorumluluğunu anlatacak.
Ben bırakmamışım. O adam onu biliyor.
He he onu biliyorum ondan diyorum.
O, onu biliyor.
Bize
Störung, ona Störung veriyor. Gidip de oraya bakmıyor. Bir haftadır umursamıyor.
Ee,
Su getirsene mesela Kadir'e yazık.
Ben gidip baktım.
bize yeni ş- şey geldi Lehrling.
e bazıları öyle onlar işte onlar
Vallahi.
Staj.
işte mecbur onlar.
Staj yapan bir kız geldi.
He.
Staj Lehrer değil mi staj?
Ale biz de Nadir Lehr'den geldi.
Derleyerek.
Kıza diyorum git şunu getir bunu getir diyorum. Bir baktım Laga'da kombi var böyle içinde zebze falan. Onun arkasında durmuş yere bakıyor.
Ne yaptı yazık bulamadı değil mi?
Yeri yo yere bakıyor bir şey yapmıyor. Durmuş dikiliyor bakıyor tek.
Ee?
Ee, ne, sen ne dedin?
Pozisyonu dedim was machst du dedi ne yapıyorsun dedim. Dedi, aa getiriyorum getiriyorum diyor.
Hey kola içen var mı? Şşş, kola içen var mı?
Almış yazık.
Yok içmiyor sağ ol sen iç.
Yo ama hep de alıyor.
Kola mı içiyor?
Mesela diyorum git onu oraya koy diyorum
Akif'e niye vermiyor?
Zero iyi değil la.
bakıyor.
Pepsi, Pepsi.
Zero iyi değil ki.
Pepsi lan ne zerosu?
Akif Onlar su içiyor Akif.
Ayıp lan sana bazı sağlıksız şey getiriyorsun. Git kola getir bana.
Aa Red Bull da vardı Akif içiyor.
Yo yo şaka yapıyorum kız.
Red Bull var la.
Yok. Yo yo getirme.
Red Bull getir lan.
Getirmiyorum ki.
Bunda İsmail
Ay kuşum uyuyamaz. Seski çok Red Bull içiyor değil mi?
Ya bugün içtiysen içme o zaman Red Bull.
Ya bizim bir kamyoncu var. Adam kişse kişse almış. Bir de buz gibi ediyor. Geldi içme.
Red Bull.
Ya işte öyle.
Ne ya?
İşimiz zor.
Gaz, niye diyorlar gaza geliyorum demez diye anında oluyor işte.
Bağlı. He valla. Şimdi bir sürü stres falan olacak. Versicherung'u, tamiri.
Bari o hiç hiç kafana takma. Rahat ol.
Onlar hep sigorta hallediyor oğlum Feyzan sen bildiriyorsun.
Rahat ol. Rahat oldun mu hallediyor. Sen sadece yapacaksın kağıt dolduruyorsun.
He.
Sen Versicherung yolluyorsun bitti işi.
He. Onlar ilgileniyor gerisini onlar
Hmm.
Sonra kendi arabanla ilgilen.
hallediyor.
Nasıl
He.
He.
yapacaksın, onu nasıl yapacaksın.
İşte kendi arabam
Gerektiği kadar kendi parçalarını kendin bulmaya bak. Mesela ön frontunu mesela sen kendin bulabilirsin. Git
internetten
Ama işte kendi
git al getir
bulabilirim.
bulur da bir sürü zaman
Cenab-ı
He.
alacak oğlum öyle de.
Niye?
Tamirci bir de sipariş ediyor iki günde geliyor.
Ta- e, tamirci 400 euro isteyecek ama bu gidecek 200 euro bulacak getirecek.
Ama yanlış olacak numara
Yo niye?
Na
Tutuyor tutuyor.
tutmayacak bir sürü şey.
tutuyor.
Sessiz.
Stoßstangeler tutuyor.
Stoßstange kein Nieren, Nieren ben sana birazdan şey yaparız onu.
Nieresini falan hep beşten ederim zaten. Yo, var ya. Doppel Niere alırım yine.
Ya bir yine bak bunlar şeyler de.
40, 50 Euro. Bak diyorum ya, das was du kaufen kannst selber, hani Karosserie
He. Direkt o mavi şeylerden de alırım. Direkt takıp versin bana.
Evet.
Uğraştırmasın beni. Kendim değiştirmiştim değil mi farklı?
He.
Onlar niye takıyorsun ki? Onlar takma. Onlar niye biliyor musun?
Daha güzel duruyor.
Onlar lokka değil mi? Sen demirin üstüne geçiriyorsun.
Na acayip tutuyor.
Na, sen ne yap biliyor musun? Direkt o demiri boya. Lakla.
Na o zaman onu takınca daha kalın.
O böyle de, balonlu gibi duruyor, güzel duruyor.
Daha kalın duruyor bir de.
Boya dursa boya
Gördüm o mavi dışarıda
He.
fazla he.
duruyordu. Bir tane çocuk elini almış şurada bakıp duruyordu.
<laughs> Boya yapsa o kadar hoş durmaz, dümdüz duruyor.
Boya hem hem daha ince oluyor, bunu takınca daha kalın oluyor bir de boyamaya ne gerek yok.
dikiş at dikiş.
Arabaya
<laughs> Dikiş tutmaz sabrı var orada.
Ama Allah'tan tekerlerime falan bir şey olmadı.
Ee, Allah'tan o kadar olmadı lan.
Ama var ya yemin ederim Ahmet abi on numara tamirciymiş. Öyle bir dikiş atmış ki poloya.
Ee,
Öbür eski arabaya.
Dikiş tutmaz Sabri bile atamazdı o dikişi. <laughs> Gördün mü şöyle acayip düzgün atmış şöyle üç tane.
He eski polo.
Ben görmedim ne dikişinden bahsediyorsun?
Sim.
Kolaya lan acayip düzeltmiş. Üç tane dikiş atmış.
Ameliyat izi var.
He, ameliyat izleri. O zaman bu videoyu da direkt burada bitirelim.
Ee, öyle yapalım. Bu da sohbet videosu oldu.
Saat geç oluyor zaten. Aynen hem kazayı anlattım biraz hem de biraz sohbet ettik.
Hem de biraz güldük işte. Görüntülü.
Arkadaşlar bir like atıp abone olmayı unutmaz.
Aynen
Ah konuşmayı unuttum.
Aynen.
Like atarsanız sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim.
Yazık.
Şu garibana destek.
Evet.
Aynen kalp.
Allah hepinizden razı olsun.
Tamam.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
O güzel dualarınız, dilekleriniz için.
Aynen. Vallahi nazara geldik.
Belki sizin dualarınız korudu Kadir'imi.
Buna da çok şükür.
Gerçek akşam o kadar dua etmişlerdi ki sana o yeni araba alayım
He,
Yani başına bir iş de gelebilirdi yani.
diye. Valla.
Aynen.
Diyor yani Rabbim insanı en dualar seni korur en kısa şeyden yani en zararsız
Her an her şey olabilir değil mi? Bir cam parçası bile öldürüyor insanı
Aynen
şeyden
öyle düşünmek lazım.
O
öyle oldu.
gelirsin.
zaman diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Allah'a emanetsiniz.
Allah'a
Kendinize
Allah'a
emanetsiniz. Bay bay.
iyi bakın.
emanet olun. Bay bay.
Gecemiz güzel olsun.